Ya kardeşim ne yapsak ya? Ne bileyim oğlum ben. Ne yapsak? Hem. Ne yapacağız ya? Oğlum ne bileyim işte. Hmm. Aa buldum lan. Tanıtacak kendimizi. Nasıl yani? Tanıtacağız, ailemizi tanıtacağız. Vallahi bana uyar. Bu benim babam. Bizim aslında da neyse.
Oğlum bak çocuk. Şunu kırmayın lan, kırma. Televizyon bozuldu galiba.
Bu annemmiş. Kendisi çok temizliği sever. Bu bizim abimiz. Bizi öldürmeyi şaka şaka. Evet gerçekten istiyordu yani. Öyle kötü bir abimiz değil. Hı. Ben ona silah çekiyorum işte. Gebert lan.
Sen bana mı sıktın lan? Bana sıkma. Oğlum uçtu lan. Uf. Anam aa, şey ya ölmüyor arkadaşlar. Ölmedi. Ölmedi.
Benim adım Bin. Bunun adı İmibi. Değil mi? Evet İmibi. Benim ismimin tersi. İlk ben doğdum ya, o da bir saniye sonra doğdu. Benim ismim Bip koyacaklar da ondan oluyor. Ah, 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 kafam, kafam, ah, kafam, kafam. Ne yapıyorsun ya Serhat? İğne, iğne çıkartacağım iğne. İğne çıkarttın mı? Ha çıkartmışsın. Oğlum bana değil ya. Bu ne biçim iğne? Robotik iğne. Ne bileyim işte robotik iğne. Aman. Oğlum bak. Hı, eh. Saplandı mı? Saplandı kardeşim. Ee, bu ne dersiniz? Dördüncü bölüm ya da üçüncü bölüm için bir şey. Em, bu gemi. Gemi bu. Gemi gemi. Gemi evet arkadaşlar. Gemi bu. Yani şu an biz e, bir şeyde değiliz. Bu bölüm sıfır olacak. Bölüm bir de yani bölüm ikimiz olacak. Ee, bizim serimizin adı da <clears throat> İkiz Melon Sandbox, ay İkiz Kardeşler Melon Sandbox yazacağım. E, yazacak. E, ondan sonra da bizim bölümlerimiz çıkar. Zaten bu bölüm de oraya eklenecek. Yani ilk bölümümüz hayırlı uğurlu olsun. Yiyeyim ben size. E, sesim böyle olduğuna bakmayın. Sesim normalde böyle. <clears throat> Ama maalesef ki ya biz bir çocuğuz. Çocuk da bizim en büyük abimiz. Bak reklam gelecek şimdi neyse. Bu da bizim en büyük abimiz. Biraz da zaten bitireceğiz. Bu da amcamız. Neyse hadi bay bay.